Daha da ısıtan bu sıcak coşkulu karşılama vesilesiyle öncelikle hepinize en kalpten duygularımla teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekirdağ çok önemli. Tekirdağ sadece Trakya için değil, Türkiye için de çok önemli. Ama Tekirdağ yıllardır hizmet siyasetinde, icraat siyasetinde hep geride kaldı maalesef. Siyasette bir söz var. Ben bunu Ankara'ya gidince öğrendim. Biliyorsunuz, yalandan kim ölmüş diye bir laf var, değil mi? Bu lafın doğru olup olmadığını ben Ankara'ya gidince bir baktım ki bazı siyasetçiler yaşıyor. Eğer bu laf doğru olsaydı ölmesi lazım. O kadar çok yalan söyleniyor ki. Şimdi Tekirdağ yalan siyasetini bir kere tarihe gömmesi lazım. Artık hizmet siyasetiyle vatandaşa hizmetin en kalitesini getirme noktasında tanışması lazım. Çünkü Tekirdağ sadece İstanbul'la Avrupa'yı birbirine bağlayan çok kilit bir şehir değil. Altyapısıyla, üst yapısıyla, insan kaynağıyla, potansiyeliyle çok önemli bir şehrimiz. Ama uzun yıllardır bütün kaynaklarını çarçur ederek, heba ederek, bu kaynakları halka hizmet etmek için değil, birilerine peşkeş çekmek için kullanarak en temel vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin ihtiyaçlarını bile maalesef karşılayamayan, işte demin Cüneyt Başkanımız, Mestan Başkanımız bahsettiği gibi dağ gibi borçlar yaparak maalesef belediyeleri bu noktaya taşıyan bir siyasetle karşılaştı. Şimdi bunu bazı belediyelerden de duyuyorum. Geçen gün Kartal'daydım, İzmir'deydim. Dedim ki en büyük icraat ne? Her mahalleye bir heykel. Ya dedim yol yok mu? Altyapı yok mu? Üst yapı yok mu? Kültür merkezi şu bu yok. Yok. Her mahalleye bir heykel. Ya heykel anladık da vatandaşımızın temel ihtiyaçları yok. Şimdi bakın. Bir seçime gidiyoruz. Bu seçimin en önemli unsuru bir yerel seçim olduğu için en önemli noktası ne? Hizmet. Halka hizmet edecek yerel belediyecilik seçimine gidiyoruz. Şimdi bugünlerde bir tartışma var. Deniyor ki bu bir hizmet seçimi mi, beka seçimi mi? Şimdi ben size kısaca kendi kişisel şahsi yorumumu anlatayım. Bu bir hizmet seçimi. Hakikaten öyle. Çünkü Türkiye'de belediyecilik namına Halka özellikle birebir dokunan belediyecilik namına hizmet siyasetinin bir kez daha oylanacağı ve 5 yıl boyunca bunun karşılığını alacağı bir seçim. Ama bugün bakıyoruz, Türkiye'de 25 yıldır artık bir marka olmuş. Çeyrek asırdır marka olmuş bir belediyecilik, liderlik ekolü var. Cumhurbaşkanımız bunu çeyrek asır önce Türkiye'yi de değiştirecek ve dönüştürecek şekilde başlattı. Bugün AK Parti belediyelerinin bulunduğu tüm ilçe ve belediyelerde artık altyapı sorunu diye bir şey kalmamış. Artık belediyecilik hizmeti ve çıtası o kadar yukarıya çıkmış ki çöp, çamur, çukur tarihte. Ama size bir şey anlatayım. Evvelsi hafta İzmir'deydim. Tam da bu greve denk geldik. Çöpler toplanmamış, kokudan geçilmiyor, altyapı felaket, iki damla yağmur yağıyor, her taraf yıkılmış. Peşinden İstanbul'a geldim. Bir de baktım ki adaylar konuşuyor. Diyor ki birisi, İstanbul'da diyor İzmir gibi yapacağız. Eyvah eyvah dedim. Sakın, sakın bulaşmayın. Şimdi yaşı genç arkadaşlarımız belki hatırlamaz. 25 sene önce Türkiye'de, bunu hatırlamak için Buluğ çağı desek 15 yaş, asgari 40 yaş. Yani 40 yaşın üstü eski Türkiye'deki belediyeciliği hatırlar. 40 yaşın altı dediğimizde Türkiye nüfusunun 3'te 2'si, bakın. Nüfusumuzun 3'te 2'si 40 yaşın altında hatırlamıyor. Yani neymiş, nasılmış, nereden nereye gelmiş Türkiye? Belediyecilik hatırlamıyor. Bunu hatırlayanların anlatması da lazım. Ve özellikle bu manada en basit ihtiyaç ve talepler bir tarafa, artık yeni yüzyıl belediyeciliği dediğimiz sosyal alanda, kültürel alanda, spor alanında, istihdama birçok açıdan halkına dokunarak bir üst çıta hizmet anlayışını getiren bir belediyeciliğe ihtiyacı var Türkiye'nin. Hele de Tekirdağ'ın, hele de Süleymanpaşa'nın. Öyle mi? İnşallah 1 Nisan'dan itibaren gerek Süleymanpaşa'da gerek Tekirdağ'da hizmet siyaseti ve belediyeciliğinde bugüne kadar açıklanan tüm bu projeleri. Çünkü ayrıştıran en önemli unsur o. Çok net onu ifade ettim. Şimdi burada da rakamı birazdan öğreneceğim. Şimdi İstanbul'da rakam sordum, öğrendim. Geçen gün Aydın'daydım, öğrendim. Şimdi sayıları söyleyeyim size. Yalandan kim ölmüş ya? Adam aday olmuş İstanbul'da.
Dedim ki aynesi iştir, kişinin lafa bakılmaz. Bizim siyaset anlayışımızda da ecdadımızdan gelen atasözlerinde de çok önemli bir laf. Lafa değil icraata bakmak lazım esasen. Dedim bu kişi 2014'te ne vaatte bulunmuş, bir çıkaralım var mı? Bir video hazırlamışlar. Kendi belediye başkanı seçileceği dönemde 37 tane vaatte bulunmuş. Kaç tanesini yapmış dedim? 2 tanesi. 35'i yalan olmuş. 35'i yalan olmuş. O iki tanesi de en ucuz. Bir tane anaokulu yapmış ufacık bir prefabrik bir yerden. Bir tane de bu. Hizmet bu. Hani vaat, hani gerçek. Aydın'a gittim. Ya dedim Aydın'da da bir başkan var. Ya dedim bir önceki seçimde ne kadar vaat vermiş, ne kadarını yapmış. Bakın 133 tane vaat sıralamış. 120 tanesi yalan olmuş. 133, 120 yalan. Ya sen 5 sene önce seçime girip seçimi alma noktasında var. Şimdi AK Parti başka. Bugün AK Parti gerek Tekirdağ'da gerek Süleymanpaşa'da özellikle proje ve hizmet siyasetinde ortaya koyduğu vaatleri Allah'ın izniyle göreve gelirse sonuna kadar yapacak. Bizler de devlet olarak elimizden geldiği kadar inşallah Tekirdağ'ın yanında olacağız. Şimdi benim sizden hemşehrilerim olarak bir noktayı daha ifade etmem lazım. Şimdi birileri gocunuyor. Hizmet tamam, hizmet yarışı 31 Mart bir belediyecilik yarışı. Ama dinliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Sayın Bahçeli'den. Duyuyorsunuz değil mi? Bu bir beka seçimi de diyor. Niye beka seçimi? Birileri diyor ki ne alakası var? Şimdi ben deyince kafamda böyle düşünceler hareketleniyor. Niye bu laf söyleniyor? Bunun altında ne var deyince aklıma iki tane şey geldi. Bunu çünkü zikretmemiz lazım. Düşünmemiz lazım. Paylaşmamız lazım ki bu lafın altı dolu mu yoksa boş mu? Benim aklıma iki tane şey geldi mesela. Birincisi, Türkiye'de şuna şahit olduk mu? Belediye başkanı seçildikten sonra devletin imkanlarını, devletin finansal kaynakları, devletinin sağladığı fiziki tüm bu altyapı, üst yapı, makineler, şunlar bunlar, kamyonlar, kepçeler, bu imkanları halkına, hemşerisine, vatandaşına değil de dağa, terör örgütlerine, buralara, buraların finansmanına kullanan belediyeler olduğuna şahit olduk mu?
Televizyonlarda izledik mi bunu? Çukur eylemlerinde bu makinaları ülkeyi yakıp yıkmak için kullananları gördük mü? Demek ki bir belediye başkanı aynı zamanda önemli. Yani yerel siyaset açısından da vatandaşıyla omuz omuza olmalı. Terör örgütleriyle omuz omuza değil. Ben terör örgütü mensubu değilim. Tamam, olabilir, sen terör örgütü mensubu değilsin ama terör örgütü mensubuyla omuz omuza yürüdüğün zaman benim aklıma ecdadımızın güzel bir lafı geliyor. Bana dostunu söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Arkadaşını söyle, kim olduğunu söyleyeyim. Öyle değil mi? Kim kimle yürüyor? Buna bakmak lazım. Ama bir ikinci konu daha aklıma geliyor ki, bakın çok net söyleyeyim. Bu beni daha da derinden düşündürüyor. Nedir bu ikincisi? 15 Temmuz 2016. Hatırlıyor muyuz? 15 Temmuz 2016'da ne yaşadı bu ülke? 82 milyon vatandaşımız o gün parti, siyaset, memleket, mezhep, meşrep, cemiyet, cemaat hiç. Kadın, erkek, zengin, fakir hiç. Genç, yaşlı hiçbir şekilde sınıf fark etmeden kendisi geleceği, evlatlarının geleceği, cumhuriyetin, cumhurun geleceği için, demokrasinin geleceği için meydanlara inip bu darbecilere dimdik bir duruşla dur dedi. Öyle mi? Tekirdağ'da meydanlara inip bunu dedi mi? Hep birlikte 81 vilayet gibi biz çok ağır bir saldırıya göğsümüzü siper ederek meydanlarda dur dedik. Şimdi bu noktanın altını çizmemiz lazım. O gece neler yaşadık?
Tamam mı?
O gece kimi belediyeler oldu ki hakikaten o gün halkıyla yan yana meydanlara indiği gibi, halkıyla birlikte yürüdüğü gibi kimi belediyeler de oldu ki, özellikle onun altını çizmek istiyorum. Halkıyla birlikte meydanlara inip iş makinalarıyla kışlaları durduran, tankların önüne çıkan belediye ve yöneticiler olduğu gibi, bir Hollywood filminden bahsetmiyorum. Çünkü televizyonlarda canlı yaşadık bazı şeyleri. Kimi belediyeler ve siyasiler de oldu ki televizyonun karşısına geçip elinde zappingle, ayağında terlikle maç seyreder gibi. Ölü sayısı, kaç kişi öldü, ne kadar oldu, kim kazanacak, kim kaybedecek, ona göre pozisyon alalım. Ona göre bir siyaset belirleyelim anlayışıyla bir duruş sergiledi. Bunu da izledik mi? O zaman bir belediye başkanı hayal etmeliyiz ki, talep etmeliyiz ki, sahip olmalıyız ki aynı zamanda milletiyle, vatandaşıyla ve hemşerisiyle, lafta değil, icraatta omuz omuza meydanlara inip gerekirse canını verecek cesarette yerli ve milli bir duruşta olmalı. Öyle mi?
O zaman benim Tekirdağlı hemşerilerimden ricam, özellikle 31 Mart'a giderken Tekirdağ'ın ihtiyacı olan tüm bu yatırım, gelişim, altyapı, Türkiye'nin inci şehri olma hayalini gerçekleştirecek hizmet siyasetine ve ülkenin geleceği ve bekası noktasında dik duruş sergileyecek bir siyasete destek olması lazım. Tekirdağ buna var mı? Tekirdağ buna inanıyor mu? Allah'ın izniyle. Ben tekrardan bu duygu ve düşüncelerle bugün burada çok güzel, coşkulu bir kalabalıkla bizleri ağırladığınız için, bizleri dinlemeye geldiğiniz için hepinize en kalbi duygularla teşekkür ediyorum. Ve Allah'ın izniyle Türkiye'miz, büyük ve güçlü Türkiye'miz, yarınlarımız çok daha iyi olacak duasıyla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.